Bugünlük Aylin'in kardeşi Kamil oluyoruz. Haydi gençler, başlayalım. Evet, ilk önce buraya Rafadan Tayfa Kamil yazıyoruz. Evet. Bakalım bakalım nerede? Aha, şimdi buldum. Bakın. Sence bana çok yakıştı mı? Bence çok iyi. Güzel oldu bence. Tamam, şuraya çevirebilirim. Güzel oldu. Şu saçı kaldıralım. Evet, Kamil'in saçı kahverengiydi yanılmıyorsam. Nerede? Ha? İşte karşınızda Rafadan Tayfa'dan Kamil. Sizce nasıl oldu? Güzel olduysa beğenin. Hangi karakteri seviyorsunuz? Videomuza söyleyebilirsiniz. Neyse, daha fazla laf söylemeden görüşürüz.